Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil ile Zeynep artık birbirlerini ne kadar sevdiğini anladıktan sonra hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve en son Kazım'ın tuzağından kurtulan bu ikili konağa geldikleri zaman artık her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak istediklerini söyleyecek. Fakat sonradan Halil konaktayken kimsenin dışarıya çıkmasını istemeyecek ve bu da Zeynep'in zoruna gidecek. Ve Zeynep her ne kadar hava almak için konağın dışına çıkmak istese de Halil buna izin vermeyecek. Ve sonradan Zeynep ilk başlarda Halil'e kızsa da sonradan bu konuda haklı olduğunu anlayacak. Ve bu ikili şimdilik her şeyi de geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak isteseler de kötüler bunların peşini bırakmayacak. Çünkü Kazım Halil ve Zeynep'ten intikamını alana kadar asla durmayacak ve bu yolda Tekin'i kullanacak. Ve Halil sonradan bunun farkına vardıktan sonra Tekin'e gereken dersi verecek. Ve kendisine ihanet eden kişinin konakta yeri olmadığını ilk başlarda Tekin'e söylese de sonradan Gülhan için Tekin'e bir şans daha verecek ve yeni bölümlerde artık Tekin ayağını denk almaya başlayacak. Hatta Halil Tekin'i kullanıp Kazım'ı kendi tuzağına çekecek ve Kazım'ı yakaladıktan sonra ona gereken dersi verip hapse gönderecek. Ve en son Halil kasaya Zeynep'in doğum günü şifresini koymuştu. Ve Zeynep de Halil'in bu jesti karşısında artık kendisini bir kez daha ne kadar sevdiğini anlayacak. Tülay ise en son Songül'ün Rüzgarlı Tepe'deki ağacı yaktırdığını öğrendikten sonra Tülay'a gereken dersi verecek. Fakat Tülay bunun altında asla kalmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.